Almanya'nın güneyinden, Bayern'den, Bayern'in de en güneyinden merhabalar. Şu an Almanya'nın güneyinde, ta bakın şu karşı dağlar hemen Avusturya sınırı. Avusturya sınırında bulunan Simssee, Sim Gölü adlı gölden e, sizlere sesleniyorum. Peki nedir bu gölün özelliği? Bu göl bir kere kıyıda kalmış böyle sessiz sakin küçük bir göl. Bu gölü de öyle herkes bilmez çünkü ana rotalar üzerinde değil. Daha doğrusu insanların öyle çok bilip geldiği bir yolda değil. Hemen aslında şu dağların, karlı dağların dibinde en yakın e, kar görebildiğimiz yerde aslında A sekiz otobanı geçiyor. Ve A sekiz otobanı hemen şu tarafta Avusturya'ya bağlanıp oradan Türkiye'ye devam ediyor. Aslında burası çok meşhur bir yer yani baktığımız zaman, ama bu göl küçük gözüküyor haritada. Ufacık bir göl gibi gözüküyor ama yani bakın arkaya doğru sekiz on kilometre gidiyor neredeyse. Ama tabii küçük gözüküyor. Neden? Çünkü Bayern'deki göller o kadar büyük göller var ki burada hemen yan tarafta Chiemsee diye bir göl var. yirmi kilometre uzanıyor. Yani yirmi kilometrenin yanında üç kilometre beş nedir ki? Onun için çok bilinen bir göl değil. Ama bu göl, gerçi şu an Nisan ayının artık son haftasına girdik ama kış yaşıyoruz Almanya'da. Şu anda tabii benim ellerim e, donar vaziyette. Neden? E, çünkü Avusturya'nın şu dağını görüyor musunuz? O dağın soğuğunu şu anda yüzümde hissedebiliyorum. Zaten oradaki şu anda hava soğukluğu eksi yedi, eksi sekiz, on, gecede artık eksi otuzlara kadar düşüyor. O soğuk şu an benim suratıma vuruyor burada. Bu yüzden biraz ellerim donmuş vaziyette. Baş atlamayın diyor, baş dalmayın diyor. Ha, bu arada lütfen diyor sabun ve <laughs> şampuan kullanmayın diyor. E, çok hassas bir nokta. Yani neden sabun ve şampuan kullanırsan e, yani gölde yaşayan canlılar var, onlara zarar verirsin diyor. Baş dalmayın diyor. Neden? Çünkü suyun derinliği belli olmayabilir. Kafanız, kafanız taşa çarpabilir vesaire. Tabii ellerim donduğu için çok rahat bir çekim yapamıyorum. Batı tarafında gölün bitiminde Bad Endorf adında bir kasaba var. Bu kasaba e, aslında termal bir bölge. Kaplıcalarıyla ünlü bir ilçe ve e, dünyanın her tarafından buraya gelip burada kaplıcaları artık <laughs> yaşayan, o huzuru bulan insanlar var. Ayrıca tabii hemen şu kuzey tarafta da, tabii göremiyoruz şu an ama bir on beş kilometre yukarıda büyük bir kemik hastanesi var. O kemik hastanesi de dünyanın her tarafından yine insanlar tedavi olmak için geliyor. Hemen şu karşıdaki Karşıdaki şu kilisemize, şu küçük hemen köyümüze bakalım. Tabii arabayla şu gölün etrafını dolandım geldim. Her taraf burada özel mülk ve e, buradaki insanlardan e, zaten adamlar e, uyarı yapmışlar girmeyin diye. Tabii bu özel mülklerden yazın e, kiralayanlar oluyor, takip edebilirsiniz. E, gölün de tam konumunu bırakacağım. E, bakabilirsiniz. Avusturya sınırı zaten, yani Avusturya demek benim gözümde beyaz ve soğuk Avusturya. Bakın hemen <laughs> yani o dağlar, şu dumanlı dağlar Avusturya'nın dağları. Yani bize bakan yüzü Almanya, arka tarafı Avusturya. Tam tepede sınır var. Yine geliyoruz bu tarafta. Hemen şu taraftan da bakın tam şurada, tam şu uçta şurada bir vadi görüyorsunuz. Bu vadiden de içeri doğru, bu vadiden içeri doğru gittiğiniz zaman da e, Innsbruck diye bir şehri var Avusturya'nın. İn Nehri üzerinde, aslında İn Köprü diye Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ve oradan İtalya'ya inebiliyorsunuz. Yine görüyorsunuz gölün her tarafında sazlık alanlar mevcut. Onun için çok tavsiye etmiyorlar oralarda gezmeyi. Yani her an bilmediğiniz bir derinlikle karşıya, karşı karşıya kalabilirsiniz. Peki buranın Münih'e uzaklığı nedir? Tabii Münih Bayern'in başkenti ve en büyük şehri. E, Münih'e uzaklığı nedir? Buranın Münih'e uzaklığı yetmiş kilometre, yetmiş altı kilometre civarında şu anki olduğum noktanın uzaklığı. Münih'ten buraya tabii ki günübirlik gelirsiniz. Tren var zaten. Hemen tren yaklaşık buraya da kırk kırk beş dakikada geliyor. Ama ben açıkçası burada bir otel odasında veya bir işte apartta veya kiralık bir dairede, evde bir gece geçirmek geçirmeyi tavsiye ederim. Yani büyük şehirden buraya günübirlik gelmenin bir anlamı yok eğer vaktiniz varsa. Buraya geleceksiniz, burada kalacaksınız. Şu dağları izleyeceksiniz. Şu dağlara karşı artık çayınızı, benim tercihim. İsterseniz kahvenizi yudumlayacaksınız ve doğanın tadını çıkaracaksınız. Almanya aslında köpek başta olmak üzere evcil hayvanların çok sevildiği bir ülke ama adamlar bakın ne yazmışlar. Köpek getirmek yasaktır, uygun değildir. Yani adamlar şöyle bir alan koymuşlar. Bu alanı o kadar temiz tutuyorlar ki bu alana herhangi bir yabani hayvanın gelip de artık kirletmesini, pislemesini uygun bulmuyorlar. Bu yüzden kesinlikle burada şu alanda evcil hayvana, köpeklere izin vermiyorlar. Hemen şuradaki e, su kuşlarını diyor, lütfen diyor bitte nicht füttern diyor, beslemeyin diyor. Bununla ilgili de e, uyarı yapmışlar.
Yasaktır diyor zaten aşağıda. Yukarıda lütfen <laughs> yukarıda lütfen beslemeyin diyor. Aşağıda da diyor ne diyor? Beslemek yasaktır diyor. Evet, bizim Karadeniz'den çok aşina olduğumuz bir ağaç. Yaykın ağacı bu. Yani yaykın. Evet, yaykın. Ee, Türkçesi <laughs> kızıl ağaç. Biz yaykın diyoruz da. Şöyle netleyemedik. Şöyle netledik. Evet. Evet, yaykın. Yani kızıl ağaç. Şöyle devam edelim. Arka tarafta voleybol oynamak için bakın voleybol oynayabiliyorsunuz. Çok da güzel bir saha var. Yine burada yine çocuklar için de bakın. Şurada küçük oyun alanları var çocuklar için. Mutlaka olması gereken, gereken hizmetlerden bir tanesi e, Vasa, Vasa Watch dedikleri. Doğru telaffuz ediyorumdur inşallah. Su kurtarma hizmeti. Yani can kurtaran aslında. Ama tabii yani can kurtaran deyince bizim aklımıza ne geliyor? Bir kişi var işte. Siz boğulduğunuz zaman atlıyor. Ee, daha profesyonel. Yani buradakiler can, kurt-, can kurtaran yani su kurtarma hizmetleri diye geçiyor. Bunların kendi botları, kayıkları, tekneleri var. Hızlı bir şekilde tüm göle müdahale edebiliyorlar. E, tabii yine bu alanda yüzüldüğü için, yani şu alanda yüzüldüğü için buraya da bakın hemen e, özellikle e, yüzme zamanı o e, yüzme alanının belirlenmesi için şeritleri de koymuşlar. Yine bakın çocuklarla e, çocuklara ayrılmış özel alanlardan duşları görüyoruz burada. Denizden çıkanlar için. Sonra şöyle devam edelim. Evet, yine yazmışlar köpek getirmek, kuşları beslemeyin, köpek getirmek yasaktır. Şöyle biraz yürüyelim. Buraya evet uyarı var, düşebilirsiniz diye. Biz çok gitmeyelim bari biz. Evet, manzara bu şekilde. Yani manzara bu şekilde. Tabii şu an siz video üzerinden izlediğiniz için yani şu dağların yakınlığını aslında evet şöyle şöyle yaparsak bu benim e, yani gözümle gördüğüm aslında diyebiliriz yani. Hatta şu şöyle yaparsak evet. Ben hemen hemen gözümle bu dağları bu şekilde görüyorum. Yani siz burada durduğunuz zaman bu dağları bu şekilde göreceksiniz. Yani evet, kamera açısı bu ama bu açıdan görmüyor insan gözü. İnsan gözü aşağı yukarı şu açıdan.